Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahmeh inneke entel vehhab. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme ya muhavilel hali vel ahval havil halena ila ahsenil hal. Allahümme inni es'eluke ilmen nafi'an ve rızkan tayyiben mübareken fih gayra mekfiyyin ve la muvattayen ve la musta'nen anhu Rabbena. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin. Ya eyyühellezine amenü ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Vellezine ca'u min ba'dihim yekulune Rabbena ğfir lena ve li ihvanennellezine sebekuna bil iman ve la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu Rabbena inneke raufur rahim. İnşallah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Sünen-i Tirmizi'de buyurmuş olduğu dua bölümlerinden Seyyidül İstiğfar duasının nasıl olduğu rivayetini okuyup ve bundan sonraki dualarla ilgili Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin buyurmuş olduğu hadis-i şerifleri okuyacağız. Ki Şeddat bin Evis radıyallahu anhudan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün şöyle buyurdu: İstiğfar etmenin en güzelini sana öğreteyim mi buyurdu. Ki devamında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem devam ediyor ve bildiriyor. Ve Resulullah dedi ki: Allah'ım sensin benim Rabbim. Senden başka gerçek ilah yoktur. Beni yarattın, ben de senin kulunum. Ben gücüm yettiğince sana verdiğim sözüm ve senin vaadin üzereyim. Yaptıklarımın şerrinden sana sığınırım. Yaptıklarımın şerrinden sana sığınırım ve ben gücüm yettiğince verdiğim sözüm ve senin vaadin üzereyim. Yaptıklarımın şerrinden sana sığınırım. İşte verdiğin nimetlerle senin huzurundayım. Günahlarımla huzurundayım. Beni affet çünkü günahları ancak sen affedersin. Sizden her kim bunu akşamleyin söyler ve sabaha varmadan da ölür ise cennet kendisine vacip olur. Sabah söyler ve akşama varmadan da ölürse yine o kimseye cennet vacip olur diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne yaptı? Bize buyurdu ki hadis-i şeriften algılamamız gerekli olan etkenin üzerinde duracak olursak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin buyurmuş olduğu bu Rivayetin içerisinde anlaşılması gerekli olan çok önemli hususlar ortaya çıkmakta. İstiğfar etmek, Allah Azze ve Celle'ye yönelmek, Allah Azze ve Celle'den bağışlanmamızı istemektir. Biz de Allah Azze ve Celle'den bağışlanmamızı isterken söyleyeceğimiz sözü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bize bildiriyor ve Ya Rabbi sen benim neyimsin? Rabbimsin. Yani ey Allah'ım sen benim hayatımı bana verensin, beni yaratansın, beni rızıklandıransın, benim ailemi bana bağışedensin, bana işimi bağışedensin, benim hayatımı oluşturan, beni terbiye eden sensin, benim kanunlarımı koyucu olan sensin. Senden başka beni terbiye eden, senden başka beni cezalandıracak, senden başka bana mükafat verecek hiçbir güç ve kuvvet yoktur diye biz ne yapıyoruz? Allah Azze ve Celle'ye istiğfarda bulunuyoruz ve bu istiğfar etmemizin bize sağlamış olduğu neyi var? Allah Azze ve Celle'nin rızasını kazanma gibi bir durum var. Ve biz de bu vermiş olduğumuz sözün üzerinde olmamız gerekliliğini ne yapıyor? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bize haber veriyor ve gücümüzün yettiğince biz sana vermiş olduğumuz bu sözü yerine getirenlerden olacağız deme durumunda oluyoruz. Ve Ya Rabbi sen bizi affet, beni affet ki kişi bu duayı akşamleyin yapar ise içeriğini yaşadığı bir hayatın üzerine o kişi o geceleyin vefat ederse cennete gideceğini ne yapıyor? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bize haber veriyor ve sabah söylerse de akşama varmadan vefat etme durumunda olur ise cennete gideceğini yine Efendimiz bize haber veriyor ve bildiriyor. Biz de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin buyurmuş olduğu bu hadis üzerine yapmamız gerekli olan uygulamanın Allah Azze ve Celle'ye devamlı istiğfarda bulunmamız gerekliliğini algılama halinde olmamızdır. Rabbim Azze ve Celle inşallah kendisini dünya hayatında Rab olarak kabul eden, kendisine gerektiği gibi emirlerini yerine getirme çabası ve gayret içerisinde bulunan kullarından olmamızı bizlere nasip etmesini kendisinden istemekteyiz. Yatarken okunması gerekli olan dua nedir? Hangi sureler yatarken okunma halinde olur? Ayşe validemizden rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yatağına yatacağı zaman avuçlarını bir araya getirir, onlara üfürerek o ikisi içerisine İhlas, Felak ve Nas surelerini okur. Sonra o avuç içlerini vücudunun yetmiş olduğu bütün her yerine ne yapardı? Yani her değebildiği yerlere o avucunun içerisini değdirirdi ki ulaşabildiği yere kadar avucunun içerisini çalardı. Bu işe başından ve yüzünden başlar ve bunu 3 sefer tekrar ederdi. Yani yatarken bizim okumamız gerekli olan duaları, sureleri ne yapıyor? Rasululla sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz İhlas suresi olarak bildiriyor. Ki yanında Felak ve Nas yani Muvazeteyn surelerini de okuyup avucumuzu birleştirip içerisine üflemek her birinde ve vücudumuzun her tarafına değdirmemiz gerekliliği. Ki biz diğer rivayetlerde yatarken okunması gerekli olan rivayetler burada bu yani Sünen-i Tirmizi'de geçmemekte ki biz bunu aktaralım ve bilgimiz olsun. Rasululla sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz geceleyin yatarken bize Ayetel Kürsü'yü okumamızı ne yapmıştır? Tavsiye etmiştir. Kim Ayetel Kürsü'yü okur ve o gece vefat ederse o kişi iman üzere ölecektir diye bize bildirir. Başka bir rivayette Bakara suresinin son iki ayetini yani Amener Rasulü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel müminun emmâ ba'd ayet-i kerimesinin devamını okumayı Rasululla sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bize tavsiye etmiştir. Bunun yanında Rasululla sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Kafirun suresini de okumayı bize tavsiye etmiş. Bununla beraber ki biraz önce de söylediğimiz İhlas, Felak, Nas, bununla birlikte 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 34 defa da Allahu Ekber çekmeyi ne yapmıştır? Rasululla sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bize tavsiye etmiştir. Biz de inşallah bu ayetleri ve bu zikirleri yapma halinde olarak yatanlardan oluruz. Bismillahirrahmanirrahim ve ahya diye de yatma halinde olanlardan olalım. Uyumak isteyen nasıl dua etmelidir? Kişi uyku uyumak istiyor fakat uyuyamıyor. Bu kişi nasıl bir dua etmesi gerekir? Huzeyfe bin Yemen radıyallahu anhudan rivayet edildiğine göre Rasululla sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz uyumak istediğinde Allah'ım senin isminle ölür ve dirilirim. Uyur ve uyanırım. Uyandığımda ise Rasululla sallallahu aleyhi ve sellem benim canımı aldıktan sonra dirilten, uyuduktan sonra uyandıran Allah'a hamdolsun, ölümden sonra dirilip dönüşümüz onun huzurunadır diye dua ederdi uyumak istediğinde Rasululla sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Biz de aynı şekilde ey Allah'ım senin isminle ölür ve diriliriz ki kalktığımızda Allah Azze ve Celle ömrümüzü bitirmedi ise, ömrümüz devam edecekse Resulullah'ın yaptığı gibi biz de Ya Rabbi sen benim canımı aldıktan sonra tekrar bana verdin, vermiş olduğun bu zamanla, bu ömür ile ben senin rızanı kazanıp da senin huzuruna varan kişilerden olacağım. Yani ölümüm de sanadır, dirilmem de sanadır ve senin huzurunda ne yapacağız? Biz toplanacağız deme durumunda olanlardan olalım. Evden çıkarken kişinin okuması gerekli olan dua nedir? Ki Enes bin Malik radıyallahu anhudan rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Rasululla sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu: Her kim evinden çıktığında şu duayı okur ise Allah'ın adıyla, yani Bismillahi tevekkeltü alallah la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim Arapçası. Biz mealini de okuyalım. Allah'ın adı ile ne yaptık? Evimizden Bismillahi dedik. Allah'a güvendim, Allah'a dayandım, çaba ve güç gösterebilmemiz ancak Allah'ın izni iledir derse kendisine ihtiyaçlarının karşılandığı ve koruma altına alındığı söylenir ve kaydedilir. Biz evden çıkarken bu duayı yaptığımız zaman hem güven içerisine dahil oluyoruz hem de korunma altına alınmış oluyoruz. Allah Azze ve Celle ne yapıyor? Bizi koruma altına alıyor. Ve şeytan o kimseden uzaklaşır. O kimseye şeytan yaklaşma halinde olamaz. Yaşamış olduğumuz dünya hayatının içerisinde her bir tarafı şeytanın vesveseleri ile hayatlarını sürdüren kişiler oluşturmaktadır. Yani insanların üzerlerine sirayet etmiş olduğu iki ayaklıların da bulunduğu birçok şeytanlaşmış kimselerin olduğu bir dünyada yaşamaktayız. Allah Azze ve Celle Felak ve Nas surelerinde dediği gibi Kul e'uzu bi rabbin nas, yani Ya Rabbi ben insanların şerrinden ne yaparım? Sana sığınırım. Biz de Allah Azze ve Celle'ye sığınma adına işte okumamız gerekli olan dua bu. Sabah evden çıkarken dua ettiğimizde bize inşallah iki ayaklı şeytana uyan kimseler de bulaşamayacak, şeytan da bize müptela olamayacak kardeşler. Kişi çarşıya alışveriş için gitti veya çarşıya çıktı, çarşıdan geçmesi icap etti. Çarşıda okuması gerekli olan dua nedir? Salim bin Abdullah'ın babasından ve dedesinden rivayete göre Rasululla sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün şöyle buyurdu: Her kim çarşıda Allah'tan başka gerçek ilah yoktur. O tektir, onun ortağı yoktur. Saltanat O'nundur, hamd O'na mahsustur. Hayat veren ve öldüren O'dur. Kendisi ölümsüz olup daima diridir. Tüm hayırlar O'nun elindedir.
ve onun gücü her şeye yeter derse Allah ona 1 milyon sevap yazar, 1 milyon günahını siler ve cennette ona bir köşk inşa eder. Ne kadar güzel bir dua ki bu duanın Arapçasını da her birimiz bilmekteyiz ki La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir dedik. Namazın en sonunda okumuş olduğumuz dua. Bu duayı okuduk. Çarşıya çıktığımız zaman işte 1 milyon günahımız ne oldu? Silindi. 1 milyon da sevap bizim üzerimize yazıldı. Ve bununla da Allah Azze ve Celle yetinmedi. Sen güzel bir amel işledin. Bundan dolayı ben sana bir de ev veriyorum dedi. Yani Rabbimiz Azze ve Celle işte bu kadar merhamet sahibi. Yeter ki biz ilk hadiste belirttiğimiz üzere Rasululla sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yapmış olduğu duanın içeriğine göre hayat yaşayanlardan, yani Rabbin içeriğini, ilahın içeriğini hayatına aksıtanlardan olalım kardeşler. Özürlü ve sakat bir kimse görüldüğünde ne söylenir? Özürlü ve sakat bir kimse görüldüğünde ne söylenir? Ömer radıyallahu anhudan rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Kim özürlü ve sakat birisini görürse sana verdiği bu musibetten beni afiyette kılan ve beni birçok yarattıklarına karşı üstün kılan ve nimetlerle donatan Allah'a hamdolsun derse yaşadığı sürece o dertten kurtulmuş olur. Yani özürlü bir kimseyi gördük. Allah Azze ve Celle'nin imtihan etmesi insanlar üzerinde değişik etkenlerle ortaya çıkmaktadır. Yani birilerini işitme özürlü kılar, birisini söyleme özürlü kılar, birisini ayağını topal kılar, birisini gözünü ama kılar, birisini elini kütürüm kılar veya hayatı yaşar iken kendisine bir kaza neticesinde bunları vermiş olabilir. Karşılaşmış olduğu bu tür Allah Azze ve Celle'nin imtihanları içerisindeki kişileri görünce beni afiyette kılan ve bana bu sıkıntıyı vermeyen, yani bütün yarattıklarının içerisinde üstün kılma durumunda olan, bu tür yarattıklarının daha üstünde kılan Allah'a hamdolsun deme durumunda olur ise kişi o hastalığa ömür boyu ne olmaz? Yakalanma halinde olmaz. Biz de bir özürlü kimse gördüğümüz zaman yapmamız gerekli olan duanın bu olduğunu algılayıp hayatına geçirenlerden olalım kardeşler.
Ve bir toplantıdan kalkılırken okunacak olan dua nedir? Bir toplantı yapılıyor. Yani bir sohbetteyiz, bir misafirliğe gittik, bir oturmaya gittik, akrabalarımız geldi. Kayınbiraderimize gittik veya kayınbabamıza gittik veya herhangi bir şekilde bacanağımıza gittik diyelim. Kime gittik ise orada oturduk, muhabbet ettik. Etmiş olduğumuz muhabbetin neticesinde kişi kalkarken okuması gerekli olan bir dua var ve bu duayı Rasululla sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den Ebu Hureyre radıyallahu anhu rivayet ediyor ve Efendimizin şöyle buyurduğunu bize haber veriyor. Her kim bir toplantıda oturup orada fazla boş sözler konuşursa o toplantıdan kalkmazdan önce Allah'ım seni hamdinle tesbih ederim, senden başka ilah olmadığına, ancak senin gerçek ilah olduğuna şahitlik ederim, senden bağışlanmayı ister, tövbe eder ve sana yönelirim derse o toplantıda meydana gelen hataları bağışlanır diye Rasululla sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne yapıyor? Buyuruyor. Subhaneke Allahümme ve bihamdik neşhedü en la ilahe illa ent veya estağfurke ve etûbü ileyk deme halinde olacak kişi. Nestağfurke ve etûbü ileyk, yani her birimizi Ya Rabbi sen affet diye umumi olarak ne yapacak? Dua edecek. İşte oradaki boş konuşmalara kefaret olur. Bu duayı da hayatımıza alışkanlık haline getirelim inşallah. Ve insanoğlunun yaşamış olduğu sıkıntı anlarında yapması gerekli olan dua nedir? İbn Abbas radıyallahu anhudan rivayet edildiğine göre Rasululla sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sıkıntılı anlarda şöyle dua ederdi. Allah'tan başka gerçek ilah yoktur. Allah azze ve celle'den başka gerçek bir ilah yoktur. O yücedir ve halimdir. Allah'tan başka gerçek ilah yoktur. O büyük arşın sahibidir. Allah'tan başka gerçek ilah yoktur. Göklerin ve yerin Rabbi O'dur. Kerim olan arşın da Rabbidir diye ne yapıyor? Sıkıntılı anında Allah Azze ve Celle'nin yüceliğini, tek ilah olduğunu, kendisinden başka büyük olmadığını insanlara veya bütün yarattıklarına Halim ismi gereğince süreler tanıma durumunda olduğunu, arşın ve yerin sahibi olduğunu ne yapıyor? Söyleme durumunda oluyor ki Rabbim Azze ve Celle inşallah bütün Müslümanları sıkıntılarından uzaklaştırsın, sıkıntıların üzerlerinden alsın. Bir yerde konaklayan kimsenin yapacağı dua. Bir yerde konakladık. Konakladığımız zaman yapmamız gerekli olan dua nedir? Havle binti Hakim el Sülemiye radıyallahu anhudan anhadan rivayet edildiğine göre Rasululla sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her kim bir konaklama yerine iner de şu duayı okursa oradan ayrılıncaya kadar kendisine hiçbir şey zarar vermez. Allah'ın yarattığı mahlukatın şerrinden Allah'ın eksiksiz tam ayetlerine sığınırım. Allahümme inni e'udhu bike bi kelimatillahi tammeti min şerri ma halak der ise işte o bu duayı okumasının neticesinde oradan ayrılıncaya kadar kendisine ne olmaz? Hiçbir sıkıntı müptela olmaz. Bir kimseyi uğurlarken yapılması gerekli olan dua nedir? İbn Ömer radıyallahu anhudan rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Rasululla sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir kişiyi uğurlayacağı zaman onun elini tutar, o kişi peygamberin elini bırakmadıkça elini bırakmaz ve şöyle dua ederdi. Dinini, Allah'a olan sorumluluğunu ve işlerinin sonunun iyi olmasını Allah'a emanet ederim. Evet, dinini, Allah'a olan sorumluluğunu ve işlerinin sonunun iyi olmasını Allah'a emanet ederim deme durumunda olurdu Rasululla. Yani Allah Azze ve Celle bizi dinimiz üzere ayaklarımızı, kalbimizi sabit kılsın ve işlerimizin sonunu da hayır eylesin ki Allah Azze ve Celle bizi gözetsin ve korusun bütün yoldaki kardeşlerimizi inşallah. Ve kişi binite binerken okuması gerekli olan dua nedir? Ali bin Rabia radıyallahu anhudan rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Ali radıyallahu anhu'yu gördüm. Binmesi için kendisine bir binit getirilmişti. Ayağını üzengiye koyduğu an 3 sefer Bismillah dedi. Bineğin sırtına oturup doğrulunca da Elhamdülillah dedi ve Zuhruf suresi 13-14 Subhanellezî sahhara lena hâzâ ve mâ kunnâ lehu mukrinîne ve innâ illa Rabbina lemungalibûn diye ne yaptı? Zuhruf suresi 13 ve 14. ayetleri okudu. Bize bu biniti veren Allah ne yücedir. O bu imkanı bize vermeseydi biz onu kullanamazdık. Doğrusu dönüp dolaşıp yine ona varacağız. Sonra 3 sefer daha elhamdülillah dedi. 3 sefer Allahu Ekber dedi ve şu duayı okudu. Ey Rabbim ne yücesin sen, ben kendim ne yücesin sen. Ben kendime zulmettim, beni bağışla. Günahları bağışlayan sadece sensin, sen diye ne yaptı? La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin benzeri bir dua yaptı. Sonra güldü. Bunun üzerine ben, ey müminlerin emiri, neden güldün Dedim. Şöyle dedi: Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i görmüştüm. Benim yaptığımı yaptı ve gülümsedi. Ben de niçin güldün ey Allah'ın Resulü diye kendisine sordum. Şöyle buyurdu: Allah kulunun Rabbim günahlarımı bağışla, günahları senden başka kimse bağışlayamaz demesinden hoşlanır. Rabbim Azze ve Celle inşallah her birimizin günahlarını, hatalarını bağışlasın ve affettiği kullarının arasına dahil etsin her birimizi kardeşler. Ve duaları kabul gören üç kişi kimlerdir? Bu rivayeti de aktaralım ve kalalım. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu: Kabul edilecek üç dua vardır. Bunlardan birincisi mazlumun duasıdır. Kafir olsun, müşrik olsun, Yahudi olsun, Hristiyan olsun, ateist olsun, her kim olursa olsun fark etmez. Mazlum konumunda bulunan kişinin yapmış olduğu dua nedir? Birinci kabul edilecek duadır. Ve ikincisi haksızlık gören kimselerin yapmış olduğu dualar. Dünyanın değişik yerlerinde kendilerine zulmedilmiş olan ülkeleri bilmekteyiz. Yani hemen sınır bölgemizde Irak 13 yıl boyunca kendisine ki daha önceleri yapılmış olan zulümleri bilmekteyiz. Suriye aynı şekilde, Ogadin aynı şekilde, Filistin 1949'dan beri aynı şekilde, Afganistan aynı şekilde, Libya aynı şekilde, Mısır aynı şekilde ve kendilerine yapılmış olan bunların içerisine bu nükleer bomba atılmış olan yer nereydi? Amerika'nın atmış olduğu Japonya ve benzerleri. Yani dünyanın her bir yerinde kendilerine haksızlık yapılmış bulunan kişilerin yapmış olduğu duaları Allah Azze ve Celle ne yapar? Kendisine yapılmasının neticesi olarak kabul etme durumunda olur. Haksızlığa uğrayan kimseler. Ve üçüncüsü misafir ve yolculuk yapan kimse. Yani anne babanın çocuğuna yaptığı duada olmak üzere bize geçmekte başka rivayetlerde ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu kimselerin dualarının kabul edileceğini bize bildiriyor. Burada üç kimse dedik ama Resulullah'ın bildirmiş olduğu işte mazlumun duası, haksızlığa uğrayanın duası, misafirin duası, yolculuk yapanın duası, annenin ve babanın yapmış olduğu duanın Allah Azze ve Celle tarafından kabul edileceği ne yapılmaktadır? Bize bildirilmektedir ki İbn Nahas, İmam Nevevi rahmetullahi aleyhu yolculuk yapanların içerisindeki kişilerin içerisinde mücahitlerin hem muhacir hem de aynı zamanda yolculuk yaptıklarını ne yapıyor? Söyleme halinde oluyor. Onların duasının daha çok kabul edileceğini de bize haber veriyor. Ve anne babanın da çocukları üzerine kötü beddua etmekten kaçınmaları gerekmektedir. Kötü beddua ettikleri zaman Allah Azze ve Celle kabul eder de onların üzerine sirayet ettirir ise o kişinin dünyada huzuru olamayacağı gibi ahirette de huzura kavuşmasının önünü ne yapmış olur? Annesi ve babası engellemiş olur. Bundan dolayı biz mazlum kişiler bırakmaktan uzak kalanlardan olmak zorundayız. Haksızlık içerisinde bırakmış olduğumuz kimseler olmaması gerekir. Ki bu haksızlığın içeriğini inşallah dersten sonra üzerinde kısaca duruyum. Ve misafirin yapmış olduğu dua. Misafirler genelde iyi dua ederler. Yapılmış olan ikramlara binaen ve yolculuk yapan kimsenin yapmış olduğu dua ve anne babanın da yapmış olduğu dua diyoruz. Rabbim Azze ve Celle inşallah bizlerin okumuş olduğumuz hadislerin içeriğine göre amel etme halinde olanlardan olmamızı nasip etsin. Ki bu haksızlık gören kimseyi de burada şey yapayım, sonuna bırakmayayım. Bir Müslümanla sözleştik. Sözleşmemizin neticesinde eğer biz o Müslümanı hakkını verme durumunda olmuyor isek o Müslümana ne yapmışız demektir? Haksızlık yapmışız demektir. O Müslümanın yapmış olduğu dua nedir? Bizim üzerimize sirayet etme halinde olacaktır. Veya o Müslümanın yapmış olduğu dualar kabul olacaktır. Bundan dolayı sözleşmeler İslam'ın içerisinde en önemli olan etkenlerdir. Sözleşmelere, alışverişlerdeki verilmiş olan bu vaatleşmelere, emaneti alıp vermeye ne yapmalıdır kişi? Riayet etme halinde olmalıdır kardeşler. Bu da aklımızda bulunsun her daim hayatımızın içerisinde. Sözlerimizin içerisinde hatalı kelimeler var ise tamamı ile bana aittir. Doğru olan bütün kelimeler de Allah Azze ve Celle'ye ve Resulüne aittir. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etûbü ileyk.